Başlıyorum. 5, 4, 3, 2, 1, sendeyiz.
Merhabalar, ismim Doğuş, Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın Dairesi'nde çalışıyorum. Şu anda içinde bulunduğumuz yer belediyedeki ihale salonumuz. Burada daire başkanlıklarının ihalelerini gerçekleştiriyoruz. Şu an burada görmüş olduğunuz bir sistemimiz var. Biz canlı yayın yapıyoruz, canlı ihaleleri yapıyoruz. Bu ihaleleri gerçekleştiren ekibiz. Burada neye ihtiyacımız var? Bir bilgisayara ihtiyacımız var. Bir resim seçiciye, kamera ve mikrofona ihtiyacımız var. Arkamda görmüş olduğunuz masada ihalelerimiz gerçekleştiriliyor. Zaten burada da bir ihale kaydını almıştık arkadaşlar, onları da gösterecektir. Burada ne yapıyoruz? Kamerayla ihale komisyonunu yansıtacak şekilde bir açıyla yerleştiriyoruz. Sonrasında bu kamera görüntüsünü bilgisayara aktarıp burada canlı yayın organlarına, yani sosyal medyada, işte YouTube'da, Twitter'da yayınlamak üzere burada bir yayın gerçekleştiriyoruz. Bu yayınlar gerçekleştirilirken ne oluyor? İşte az önce biz burada fen işlerinin bir ihalesini gerçekleştirdik mesela. Burada fen işleri bir ihale duyurusu yapıyor. Yaklaşık işte bir ay öncesinden bir duyuru yapıyor. Sonra katılmak isteyen firmalar teknik olarak dosyalarını hazırlayıp bu dosyaları komisyona sunuyorlar. Sonrasında da uygun olan dosyaları incelemek üzere ve verdikleri fiyatları açıklamak üzere burada toplanan komisyon sırasıyla, veriliş sırasıyla dosyaları, firmaların verdiği fiyatları, ihale neyse ona göre açıklıyorlar. Daha sonrasında bazı ihalelerde açık eksiltme yapılıyor. Bazılarında sadece teklifler açıklanıyor. Bazısı kapalı ihale oluyor. Yani kapalı ihale ne demek? Alıyor şeyleri, teklifleri alıyorlar. Ondan sonrasında EKAP'tan geri bildirim yapacağız diyerek ihaleyi sonlandırıyorlar. Açık ihale olduğu zaman ne oluyor? Açık eksiltme olduğu zaman da firmalara bir kırım oranı olması sebebiyle aldıkları fiyatları sonrasında açıkladıkları yaklaşık maliyetle uygun olacak şekilde ikinci teklifleri istiyorlar. Burada da bir kırım oranı gerçekleşiyor.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca Ankara ili Yeni Mahalle ilçesi Güventepe Mahallesi 64.421 ada 5 parselde Sosyal Kültürel Tesis Alanı Binası Projesi Hizmet Alımı İş İhalesi 4734 sayılı kanunun 21F maddesine göre yapılacaktır. Anılan iş için 3 adet firmaya davetiye gönderilmiş olup komisyona 3 adet teklif zarfı sunulmuştur.
Yaklaşık ortalama günde 4-5 tane ihale canlı yayınımız oluyor. İşte bir sürü daire başkanlığının ihalesi oluyor, firmaların, iştirak şirketlerinin, işte Portaş gibi, Anfa gibi şirketlerin ihalesini de canlı, canlı yayın yapıyoruz. Biz basın yayın dairesi olarak bunların tümünü yapmaya çalışıyoruz. Çok fazla ihale yayınları olduğu zaman da mutlaka işte diğer ekiplerden yardım alarak canlı yayınlıyoruz ki şeffaf olabilmesi adına bu çok önemli. Zaten Mansur Başkanımızın da en çok değer verdiği, önem verdiği konu bu. Bütün ihalelerin canlı yayınlanması konusu. Bu şekilde yukarıda bir küçük rejimiz var. Bizim buradan yayınladığımız ihaleleri yukarıda rejimiz çekiyor. Sonra biz ABB TV'de de bunun yayınlanmasını yapıyoruz. Aynı saate denk gelen ihalelerde sadece önemli olanları ABB TV'de veriyoruz. Ama diğer olan yani diğer ihaleler, çakışan ihalelerde mutlaka Twitter'da ve YouTube'da sonradan izlenilebilir şekliyle kayıtlı olarak kalıyor. Yani hepsi mutlaka canlı yayınlanıyor. Canlı yayınlandıktan sonra da video olarak kalıyorlar. Hem Twitter'da hem YouTube'da. Hani izleyemeyen, canlı izleyemeyen kişiler sonrasında bu ihalelere ulaşıp tekrar izleyebiliyorlar canlı yayını.
Tamam. Sabah 9'da gerçekleştirilen ihalemizin ikinci oturumu birazdan gerçekleştirilecek. Bunun YouTube ve Twitter yayınlarını oluşturuyorum şu anda. YouTube'daki içeriğimizi oluşturduk. Şimdi Twitter yayını için içeriğimi oluşturuyorum.
Ankara ili Yenimahalle ilçesi Güventepe Mahallesi 64-421 ada 5 parselde sosyal kültürel tesis alanı binası projesinde tanım işine ait 3 adet ilk teklif var. Teklifler sırasıyla UBLS İnşaat Limited Şirketi 700 bin.
Yani şimdi tabii izlenme açısından iyi oluyor. Yani bizim mesela işte 400 bin, 500 bin izlenen ihalemiz de oldu. Özellikle ASKİ'nin bir boru ihalesi vardı. Mesela müthiş takip edildi. Ha sadece bunda da sınırlı değil. Yine çok izlenen ihaleler oluyor. Ama mesela çok fazla izlenmeyenler de oluyor. Çok fazla katılımın olduğu ihaleler de oluyor. Bir sürü firmanın katıldığı ihaleler de oluyor. Tabii bunlarda kırım oranı daha fazla oluyor. Çünkü çok fazla firma katıldığı zaman ihaleyi alabilmek için oradaki kırım oranları firmalar birbirleriyle hani ihaleyi alabilmek adına daha fazla kırım oranı gerçekleştiriyorlar. Bu da belediyenin yani dolayısıyla Ankara halkının menfaatine oluyor. Hani daha az maliyetlerle iş gerçekleştirilmiş oluyor. Herkes için aslında olması gereken bir sistem yani.